Atalım. Ya ben oyun atmak istiyorum ya.
Oyun mu?
Evet abi, bir el atmak istiyorum böyle. Kurtla girip ortalıkta böyle birkaç pençe atmak istiyorum.
Kar 98'de oynar mıyız?
Kar 98'e değil. Bak burada bir S6 odası var.
Kar 98 oynarsak
Ha, o şekilde mi? Tamam. Bu şekilde olur. Bak şimdi buradaki herkes çok merak ediyor.
neyi merak ediyor?
Spectre'u izle şimdi.
Beni mi?
Yok, seni de çok merak ediyorlar da.
İlk round ben mi oynasam acaba?
S6 var burada.
Hı?
Ben şimdi OG karakteriyle basacağım buraya. Abi herkes şok olacak. Ben sana söyleyeyim.
Diyorsun.
Ya bilmiyorum, bak şimdi OG TeaGenLe mavi takıma katıldı.
Bu hangi oyun?
Nasıl?
Şaka yapıyorum.
<laughs> Yani bir an aklım durdu yani.
Seni denedim. Seni denedim.
<laughs> Hangi oyun ne ya?
Seni denedim.
Bekle şimdi. 3-1 yenilen bir takım var burada. Spectre'u izle bak. Neler yapıyoruz şimdi. Çok fena bir şekilde.
Sen benim kurt oynayışımı bilmiyorsun değil mi?
Bir yer atayım sana vereyim. Ne diyorsun?
Olur. Çok ama ben çok iyi oynadığım için odadan hemen çıkabilirler.
Ciddi misin?
Öyle tabii bak şimdi. Heh, almış OG dövmesini.
Abi şu an zaten bunun olayı bu yani.
Ben artık gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum ya.
Yalnız S6 diyorlar. O da S6 ama işte OG.
O DS6 ama Bulat abiniz hiç öyle kural mural dinlemiyor.
Abi şu varken, tamam mı? Şu varken gerçekten yani.
Üzerindeki ne güzel senin ya. Bırak şimdi onu.
Evet, bunu gençler çok istiyorsanız satışa çıkaracağız. Herkese.
Ne zaman?
Çekilişini de yapacağız. Bu ilk denemesi. İlk deneme olarak çıktı bu. Onu da tabii ki ben giyiyorum ilk olduğu için.
Şimdi bırak onu, bırak. Şimdi benim söyleyeceğim bir şey var.
Al hadi sana veriyorum. Ha söyle. Ha gayret, W iki kere basman gerekiyor.
Allah Allah.
Evet.
Çok hızlı gidiyor biliyor musun?
Sen maçların ne zamandır sunmuyorsun ya?
Şu an sunayım istiyorsun. Bir iki yıldır, bir buçuk.
Evet. Evet.
<laughs> Bayağıdır sunmuyorum.
Bayağıdır.
Sunayım mı, ister misin?
Vallahi ben isteriz. İzleyiciler de ister diye düşünüyorum.
Özledin mi sesimi?
Finaller de yaklaşıyor galiba. Final maçı vardı.
Nasıl vurdum gördün mü?
Fena bir vuruş var yani. Yalnız şey kanka, o birazcık daha yavaş vurursan kırılmaz yani.
Çok heyecanlıyım şu an. Bırak onu şimdi. Şimdi...
Heh, söyle. Yok, onu yapma. Onu yapma.
Ha tamam.
Hiç o topa girmeyelim. Gerek yok öyle şeylere.
Tamam. Sakinim ben şu an.
Sakin ol.
Arkadaşlar Blood Rapper mı daha iyi oynuyor, ben mi oynuyorum? Yorumlara yazarsanız sevinirim.
Ya Spectre'u verken
Eğer benim daha iyi oynadığımı söylerseniz hepinize 1 milyon joy para.
ben 2 milyon veriyorum.
2 milyon sen ver, ben 4 veririm.
Yok kardeşim, ben de o kadar çıkmaz ya.
Ya o konuyu değiştirmeden şu senin üzerindeki sweatshirt'ü ben çok beğendim. Large bu arada kardeşim.
Evet.
Large giyiyorum.
Large mı giyiyorsun?
Large giyiyorum.
Tamam.
Kargo ev adresini biliyorsun zaten.
Ayıp ediyorsun. Bir sürüm de sana göndereceğim.
Bir sürü mü?
Bir sürüm derken ilk çıkan yani daha.
Eşofman altıyla birlikte mi yoksa tek?
Bir de tişörtümüz de çıkacak da şimdi kış ayı olduğu için tişört düşünmüyoruz.
Hı hı. Tamam.
Sadece kapşonlu sivit düşündük böyle tek bir logo halinde.
Bak tek başıma kazandım.
Helal olsun kardeşim.
Gördün mü?
Vallahi yemin ediyorum.
Bak elimin değdiği yer şey oluyor. Heyecanlan bak mesela şimdi. Elim değdiği anda bak şey oldu. Gördün mü?
Geriliyorum birazcık.
Nasıl?
Geriliyorum Tayfun. Evet.
Tabii yaparım onu.
Yalnız OGT'nin altındaki alttan tire de çok güzel duruyor be.
Evet.
Kendimi Joy Game klanına alabilir miyim? Ben bir OGT'cimle görüşeyim ya.
Al al bunu. Ama aldırmak için belli başlı kriterler var.
Belki. Nasıl abi? Yalnız beni
Önce bakkala gidip bir 100 TL'lik abur cubur alman gerekiyor.
ayıp ediyorsun ya. Baklava alalım 1 kilo.
Baklava 1 kilo yetmez.
Yani operasyona 1 kilo baklava alsak olmaz mı?
Yani olabilir şimdi. Tam da bir şey diyemiyorum ama.
Sever mi operasyon 1 kilo baklavayı?
Sever.
Ne diyorsun?
Tabii. Yanına ayran da al ama.
Hayır.
Ankara'da öyle yeniyormuş. Öyle biliyorum ben.
Ankara'da yok.
Ankara'da ayranlı yenmiyor mu?
Kanka hiç yemedim ya.
Hiç yemedim mi?
Yok. Sence şunu vurayım mı? Ne diyorsun?
Vur ona vur. Nasıl vurdu bak görüyor musun ya? Bu çocuk var ya sniper ya.
Bak tek. Tek.
Gerçekten.
Gördün mü? Böyle.
Vallahi sniper gibi oynuyor.
Kükreyerek vurduk. 3 el kaldı.
Hı.
Bir elde sana vereyim mi bu eli?
Yok ya.
Bu eli.
Ben ama oynayamıyorum ben ya.
Tamam, ben hızlıca hızlıca gidiyorum bak şimdi.
Seri hızlıca hızlıca bitir bakalım. Ben yönlendireyim seni. Soldan git.
Soldan mı gideyim? Tamam, soldan gideyim.
Soldan git. Sağ yap. Sağ yap. Ama abi dinlemeyeceksen böyle olmaz.
Bak hızlı hızlı giriş. Bak red gelecek buraya şimdi. Kırmızı bomba.
Yok gelmedi işte.
Geldi.
Gelmedi. Hep yalan. Uf, nasıl uçuyor bakar mısın ya?
Abi oğlum çok güzel ya. Ben de istiyorum ya.
Kelebek gibi.
Bak TeaGen bana da gönder.
Bak bak.
Bundan.
Kelebek Blood.
Kelebek gibi uçarım. Arı gibi.
Aa, Blood Rapper küfür ediyor arkadaşlar. İzlemeyin bence daha fazla.
Arı gibi sokarım. Abi bu ne şey, dövüşçü Muhammed Ali'nin sözü bu ya.
Hayır abi ne alakası var?
Öyle miydi?
Bu bildiğin Instagram şey küfürlü sayfalar.
Öyle bir şeydi sanki. Yok, Instagram sayfalarında var.
Küçücük çocukların şeyiyle oynuyor.
Evet.
Konuşamadım.
Neyle?
Beyniyle, zekasıyla. Küfür öğretiyor. Blood Rapper eğitici bir kanal olmalı artık.
Eğitim videoları mı yayınlıyor?
Merhaba arkadaşlar.
Sen montaj yapıyordun bak, eğitim videoları yayınlayabilirsin aslında.
Nasıl montaj?
Yani işte zıplamalı, uçmalı, kaçmalı Photoshop'lar, Premiere'ler, Photoshop'lar.
Böyle zıplamalık. Photoshop. Üf üf sen bana sor. Bu arada arkadaşlar 50 TL'ye video editlenir. Günlük video <laughs> reklam yapıyor.
50 liraya editliyor musun?
50 TL <laughs>
Bak benim orada çok iyi bir arkadaşım var. Ona tanıştıracağım seni. <laughs> Montajcı arıyor galiba.
150 TL'yi ultra montaj. Uçmalı kaçmalı havadan inip.
Uçmalı, zıplamalı, kaçmalı.
Tabi tabi tabi. Sniper mesela scope açıyorsun ya.
Allah.
Scope açtığın yerde.
Açtığın anda ölüyor mu?
Hayır, açtığın yerde senin evin içinden çıkartıyor.
Çar yani adam vurmasa bile vurmuş gibi mi gösteriyorsun?
Of neler. Sana bir şey söyleyeyim mi? Şey olursun. İlah ilah. Derler ki of nasıl vuruyor ya.
Şaka yapıyorsun.
Bakar mısın şuna?
Nasıl vuruyor acaba bunu ya?
Aynen. Bu arada videonun %90'ı boş oldu ya biliyor musun? <laughs>
Abi dur lan, öleceğiz. Şşt, şşt. Bizi vuracaklar ha, bak ben sana söyleyeyim, bomba falan kuruldu.
38 saniye var. <gasps> Yapma yapma.
Abi bunlar B1'e bomba kurdu. Dur bakayım, o öldü.
Öl, öldür öldür öldür. Annem öldür onu öldür.
Şimdi diğer kankamız nerede? Ne diyorsun? Çözer miyiz Spectre'ı?
Çözersin. 22 saniye var. Aksiyon yaratma burada ya.
Bak bak, bu ince, bu ince. Bak inceden çözüyorum.
Aksiyon yaratma.
Bak şimdi ona uçacağım buradan. Selamun aleyküm.
Bakar mısın harekete ya? Aman tanrım.
Ya böyle bir çar varken neden uçmayayım ki abi?
Kendimi kaybettim.
Böyle bir durum varken yani. Abi 283 tane de kaskı var ya yalnız.
Mükemmel bir oyuncu ya.
Harbi diyorum çok fena.
Gençler OG yok şu an hesapta. Blood Rapper var o yüzden.
O yüzden kabul etmiyoruz isteği.
Evet.
Aha.
Lan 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 lan, birini atıyorlardı.
Hadi. Hadi atma oylaması.
Spectru enter'a bastım.
Bas T'ye bas. Okey DV hadi bakalım.
Lan. Vallahi atıyorlardı az kalsın. Çok kötü şeyler olacaktı orada.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa tak güzel kaydık.
Biz bu arada videoyu kaydediyoruz. Sesi açmayı unutmuşuz.
Yok canım, ses kaydediyor. Bak şu an sesimi alıyor. Ben bakıyorum ya.
Ya oğlum tamam folk diye yaptım. Biliyoruz herhalde ya. 4 senedir aynı şeyi yapıyoruz.
Kalbim sıkıştı ya.
Kalbim benim de ilk başta girerken bir sıkıştı heyecandan ama.
Vallahi ne güzel video çektik. Burada şey oldu. Evet Spectru. Bugün burada bana eşlik ettiğin için çok teşekkür ederim.
Efendim. Ben teşekkür ederim.
Yani TeaGen Bey'e de çok teşekkür ederiz. Operasyon ekibine de bu imkanı bize sağladığı için teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz. Evet. Evet. Hepsine teşekkürler.
Ayrıca Tuğçe Selius'a da teşekkür ederiz.
Hepsine evet.
Herkese, bütün Wolf Team, Netmarble, Joy Game'e teşekkür ederiz bu imkanı sağladığı için. Arkadaşlar bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.